Game of Thrones severler merhaba. YouTube kanalımın ilk videosu Game of Thrones üzerineydi ve en çok izlenen, beğenilen videolarımdan biri oldu. Bu yüzden bunu seri haline getirmem gerektiğini düşündüm ve bu kez farklı bir konsept hazırladım. Game of Thrones evreninde ilk bölümden son bölüme kadar onlarca büyük ölüm sahnesi vardı ve bu ölümlerden bazıları bizi derinden etkiledi, bazıları oh iyi oldu dedirtti. Bu videoda hangi ölüm nasıl gerçekleşti ve neler hissettirdi bunları anlatacağım. İlk ölümümüz Viserys Targaryen. Birinci sezonun altıncı bölümünde öldü. Viserys dizi boyunca gerçekleşen en acımasız ölümlerden biriydi. Ölmeyi hak etti mi diye soracak olursak, evet öldüğünde hak etti dedik ama bu şekilde olması biraz sertti. Khal Drogo, Dany'yi tehdit eden Viserys'i önce kolunu kırıyor, ardından kafasından aşağıya erimiş altın dökerek öldürüyor. Ve bu dizi boyunca gerçekleşen büyük ölümlerin birincisiydi. Viserys'in ölümüne verdiğim duygusallık puanım dört. Çünkü çok duygusal bağım olan bir karakter değildi Viserys. Oh iyi oldu puanım ölüm şekli ağır olduğu için altı. Normalde sekiz verirdim.
Make Dany, please! Crown for king.
Bir diğer ölüm King Robert Baratheon'un ölümü. Sezon bir bölüm yedide öldü King Robert. Yedi krallığın hükümdarı olan bir kral nasıl ölmez sorusuna verilecek en güzel cevaplardan biriydi. Kral Robert favori aktivitelerinden biri olan domuz avına gidiyor ve bir domuz tarafından ağır şekilde yaralanıyor. Sonrasında eşek cennetini boyluyor. Bu ölüm Westeros'ta işleri hayli karıştırıyor ve taht oyunlarını başlatan ölüm oluyor. Fena bir adam değildi King Robert. Onun ölümüne verdiğim duygusallık puanım beş. Oh iyi oldu puanım iki. Bir diğer ölüm Ned Stark'ın ölümü sezon bir bölüm dokuz. Bunu ilk videomuzda anlatmıştık. Benim gönlümün kralı, Kuzey'in yani Stark ailesinin lideri Ned Stark. Onurlu ve dürüst bir adam olduğu için ölüyor. Ergen Kral Joffrey tarafından idam ediliyor. İdam sebebi krallığa baş kaldırmak ve krala itaatsizlik. Oysa Ned Stark bunu yapacak en son karakterdi. Lannister'lar aslında Ned Stark'ı öldürerek Kuzey'i tamamen dağıtmayı amaçlamışlardı ama işler pek de öyle olmadı.
Sir Ilyn, bring me his head.
Ned Stark dizideki üç beş düzgün karakterden biriydi ve benim de gönlümdeki kral oydu. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım on, oh iyi oldu puanım sıfır.
Bir diğer ölüm Khal Drogo. Sezon bir bölüm onda öldü. Daenerys'i abisi Viserys'ten bir nevi satın alan, onunla zorla birlikte olan Dothraki kabilesinin lideri olan Khal Drogo, Mago isimli bir karakterle kılıç vuruşurken rakibini mahvediyor ama kendisi de ufak bir yara alıyor. İlerleyen dönemde bu yarası enfekte olduğundan o da eşek cennetini boylayan karakterlerden biri oluyor. Dany, Khal Drogo'yu iyileştirsin diye bir büyücü kadın getiriyor. Kadın onu kurtarma ihtimalim düşük ama bir çeşit ritüel yaparsak yaşama şansı var diyor. Drogo'yu bir çadıra kapatıp bir büyü yapıyor. Khal Drogo yaşıyor ama bitkisel hayatta. Sonrasında Dany kendisi acı çekmesin diye kocası Drogo'yu boğarak öldürüyor. Khal Drogo da mert ve cesur karakterlerden biriydi ve devam etseydi harika bir lider olduğu için önemli bir kral adaylarından biri olurdu. Onun ölümüne verdiğim duygusallık puanım altı. Oh iyi oldu puanım üç. Renly Baratheon sezon iki bölüm beşte öldü. Renly, birinci sezonda ölen Robert'ın ve tahtın varisi olan Stannis'in kardeşi. Demir tahtın kokusunu alınca tabii o da gaflete düşüyor. Abisi Stannis'e karşı gelip tahtın sahibi ben olacağım deyince Stannis'in yakınında olan Melisandre'nin yaptığı büyü sonucu şeytani bir gölge tarafından öldürülüyor. Renly benim çok duygusal bağ kurduğum bir karakter değildi. Bu yüzden ölümüne üzülmedim. Onun ölümüne verdiğim duygusallık puanım iki. Oh iyi oldu puanım. Abisi Stannis'e taht için savaş açmasından dolayı beş. Kraznys'in ölümü. Kraznys sezon üç bölüm dörtte öldü. Lekesizler ordusunun sahibi ve köle tüccarı. Ağzı pis, saygısız bir lavuk ama ölüm şekli iyi. Dany üç ejderhasının yanına bir de güçlü ordu satın almak istiyor ve Lekesizler ordusunun sahibi Kraznys'in yanına gidiyor. Pazarlık sonucu bir ejderhaya karşılık bir koca ordu takasında anlaşıyorlar ama Dany katakulli yapıp Kraznys'in aklını alıyor. Dany ordunun sahibinin elinde tuttuğu sembolün sahibi olduktan sonra kendi ejderhasına Kraznys'i yakma emri veriyor ve Astapor'dan üç ejderha ve bir ordu sahibi olarak ayrılıyor. Kraznys kısa sürede nefretimi kazanan karakterlerden biriydi. Bu yüzden onun ölümüne verdiğim duygusallık puanım bir. Oh iyi oldu puanım dokuz.
Dracarys.
Talisa, Robb ve Catelyn Stark'ın ölümü. Sezon üç bölüm dokuz. Bu kısmı unutulmaz Game of Thrones sahneleri videomda anlatmıştım. Bu yüzden detaya girmeyeceğim çünkü hatırladıkça sinir bozuyor. Walder Frey denen Amerikan emperyalist köpeği favori karakterlerimden biri olan Robb Stark ve ailesini hanesine davet ediyor ve bu davette haince onları katlediyor. Orada Talisa'nın karnında bebeğinin olduğunu bilerek ilk bıçak darbesini kadının karnına vuruyorlardı. Robb Stark'ın gözü önünde karısı ve doğacak çocuğunu öldürdüler. Sonrasında Catelyn beni öldürün ama oğlumu bırakın demesine rağmen ikisini de orada öldürüyorlar. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım on, hatta yüz. Oh iyi oldu puanım söz konusu bile değil. Bir diğer ölüm King Joffrey, sezon dört bölüm iki. Muhtemelen dizinin en ikonik karakterlerinden biri olan Kral Joffrey daha önce yaptıklarının bedelini canıyla ödedi. İçimizi soğutan ölümlerden biriydi bu ve kendi düğününde yine birbirinden sinir bozucu eylemlerinin ardından içeceğine katılan zehir sonucu acı içinde geberdi. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım iki. Oh iyi oldu puanım dokuz. Çünkü sürekli favori karakterlerimi öldürdü. Kalan favori karakterlerimle de arası kötüydü. Bir diğer ölüm Oberyn Martell. Oberyn sezon dört bölüm sekizde öldü. Dizideki en dehşet verici ve ne yapıyorsun mal dedirten ölüm sahnelerinden biriydi. Neden ne yapıyorsun mal dediğimizi şimdi anlatacağım ve hak vereceksiniz. Tyrion Lannister'ın yargılandığı ve diğer videomda anlattığım sahnenin ardından Oberyn, Tyrion'un kaderini belirlemek için dövüşe katılıyor. Karşısında dağ var, The Mountain. Devasa bir adam ve Oberyn Martell dövüş esnasında kıvraklığını kullanarak ağır hasar veriyor rakibine. Tam dövüşü aldı, rakibini yere serdi derken Oberyn ayağa kalkıyor. Sen bana şunu yaptın işte böyle olur diye şov yapmaya başlıyor. Sonra bir anlık arkasını rakibine dönünce o dev adam Oberyn'i bir anda yere seriyor ve adamın kafasını domates ezer gibi eziyor. Patlatıyor ve öldürüyor. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım altı. Çünkü ölüm şekli biraz ağırdı. Oh iyi oldu puanım bir. Neden birden fazla vermedim? Çünkü insanda biraz vicdan olur kardeşim. Bıçak sapla öldür veya kafasını kes, bir şey yap ama adamın kafasını ezip pekmezini akıtmazsın yani. Bu yüzden bu ölüme verdiğim oh iyi oldu puanım bir. Ygritte'in ölümü. Sezon dört bölüm dokuz. Ygritte mensubu olduğu haneden dolayı dizide Jon Snow'la düşman olması gerekiyorken aşk engel tanımaz diyerek sevgilisi oluyor. Hatta Ygritte ve JonSnow dizi bittikten sonra da sevgili oluyorlar ve geçtiğimiz yıllarda da evlendiler. Şu an ne yaptılar bilmiyorum çünkü magazinle işim olmuyor. Neyse, ölümü anlatmaya devam edeyim. Castle Black'teki savaş esnasında Ygritte okla yaralanıyor.
Oku atan Jon Snow'un adamlarından biri. Jon Snow burada savaşı bırakıp düşmanı Ygritte'in yanına gidiyor. Ygritte orada Jon Snow'un kollarında ölüyor. Ölmeden önce söylediği son söz ikonik. You know nothing, Jon Snow. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım dokuz. Oh iyi oldu puanım sıfır. Çünkü Jon Snow'u seviyorum. Jon Snow'un sevdiğini de seviyorum. Bir diğer ölüm TyrionLannister sezon dört bölüm on. Yine dizinin en ikonik ölümlerinden biri gerçekleşti burada. Tywin, Yedi Krallığın en güçlü adamlarından biri ve Lannister ailesinin babası. Böyle bir adam nasıl ölür? Savaşta falan ölür. Ama hayır, TyrionLannister tam helaya gittiğinde arbaletle vurularak öldürülüyor. Onu öldüren yiğit sırf cüce olduğu için hiç sevmediği öz oğlu TyrionLannister. Neden öldürdüğünü anlayabiliyoruz çünkü babası kendisine doğduğu günden beri hiç iyi davranmadı. Ama ondan ziyade herhalde manitası olan şey ile yattığı için arbaletle vurmuştur diye düşünüyorum. Bu ölümü ikonik yapan şey ise Tywin gibi güçlü bir adamın helada vurulup ölmesi. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım dört. Çünkü her ne kadar Lannister'ları sevmiyor olsam da Tywin güçlü bir liderdi ve genelde böyle güçlü liderlik özelliği olan karakterlere yakın hissediyorum. Oh iyi oldu puanım altı. Çünkü öz oğlunun daha önce şehirden kovmakla tehdit ettiği sevgilisiyle yatacak kadar da düşmezsin yani. Koskoca krallık, başka kadın mı yoktu diye sorarlar adama. Lord Baelish, namı diğer Littlefinger, sezon yedi bölüm yedide öldü. Dizinin en kolpa karakterlerinden biri Littlefinger. Daha önce aşığı olduğu Catelyn Stark'ın kızı Sansa Stark'a bile aşık olduğunu söyleyip yuh be kardeşim ne biçim adamsın dedirtmişti. Lord Baelish sinsi, içten pazarlıklı ve derin bağlantılarıyla güç elde etmiş bir adam. Dizinin bu bölümlerinde Sansa ve Arya Stark arasında bir takım gerginlikler yaşanıyor. Lord Baelish de bu gerginliği kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak için Sansa'yı kardeşi Arya'ya karşı kışkırtmaya çalışıyor. Yani bir dizi entrika yapıyor. Ancak Sansa ve Arya bu oyunu önceden fark ediyorlar. Winterfell'deki duruşma sahnesinde Sansa sanki Arya'yı suçlayacakmış gibi konuşmaya başlıyor. Ancak sonunda asıl suçlunun Lord Baelish olduğunu açıklayarak Littlefinger'ı suçluyor. Sonrasında Lord Baelish olayı toparlayamıyor ve Arya tarafından öldürülüyor. Böylece Westeros'un en kurnaz karakterlerinden biri olan Lord Baelish kendi entrikalarının kurbanı oluyor ve eşek cennetini boyluyor. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım üç. Oh iyi oldu puanım yedi. Yavaş yavaş sona yaklaştık. Night King'in ölümü. Sezon sekiz bölüm üç. NightKing dizinin tırnak içinde en cool karakterlerinden biriydi. Arkasında devasa bir ölü ordusu vardı. Winterfell'deki gerçekleşen büyük savaş sırasında öldürüldü. Bu savaş yaşayanlar ve ölüler arasındaki en büyük çatışma olarak tarihe geçti. NightKing Winterfell'deki savunmayı yakıp geçtikten sonra asıl hedefine üç gözlü kuzgun olan Bran Stark'ın yanına gidiyor. Amacı onu orada öldürmek. Karşısına çıkan Bran'in korumalarından Theon Greyjoy'u orada kolayca öldürüyor.
Artık Bran'le karşı karşıyayken AryaStark gerilerden kafa topuna çıkan Ronaldo gibi zıplayıp Night King'in üzerine çullanıyor. Night King Arya'yı fark edip arkasını dönüyor ve Arya'yı havada yakalıyor. Sağ elindeki hançeri elinden bırakıp sonra sol eliyle yakalayan Arya bu akıl oyunuyla birlikte Night King'i bıçaklayarak öldürüyor. Bu ölüm insanlık tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri oluyor. Çünkü Ölüler Ordusu Night King'in ölümüyle birlikte tamamen ortadan kalkıyor. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım üç. Oh iyi oldu. Puanım sekiz. Cersei ve Jaime Lannister'ın ölümü. Sezon sekiz bölüm beş. Cersei kendi savunma ordusuna güveniyordu. Bu yüzden ekstra bir güvenlik önlemi almamıştı. Fakat işler beklediği gibi gitmedi. Dany kralın şehrini yerle bir etti. Bu esnada Cersei, Jaime ile birlikte Red Keep yani tahtın bulunduğu salonun altındaki sarnıçlara gittiler. Fakat o bölgenin de üzerlerine çökmesi sebebiyle birbirlerine sarılarak öldüler. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım yedi. Çünkü her ne kadar yasak aşk da olsa ikilinin birlikte ölmesi etkileyiciydi. Ve dizinin ilk bölümünden son bölümüne kadar iki karakteri de yüzlerce defa gördük ve iyi kötü bir duygu oluşmuştu ikisine de. Bu ölüme verdiğim oh iyi oldu puanım üç. Geldik bu videodaki son ölüm sahnesine, Daenerys'in ölümü. Sezon sekiz bölüm altı. Dany dizinin son dönemlerinde üst üste çok yıkıcı olaylar yaşadı. Ejderhası, yoldaşları birer birer öldüler. Bu yüzden gözü karartmıştı ve kralın şehrini alabileceği en yıkıcı şekilde aldı. Bunun üzerine JonSnow, Dany'nin ejderhası ile birlikte artık kontrolden çıktığını düşündü ve artık yedi krallığa zarar vermesinden korktu.
I tried to make peace with Cersei.
Dany şehri aldıktan sonra demir tahtın önündeki Jon Snow'un yanına gitti. Orada ikili birbirlerine bir kez daha aşık olduklarını söylerken JonSnow hançeriyle Dany'yi öldürdü. Bu ölüme verdiğim duygusallık puanım sekiz çünkü her ne kadar son dönemde kontrolden çıkmış olsa da Dany'nin karakter gelişiminin dizideki yeri çok büyüktü. Bu ölüme oh iyi oldu puanım sıfır çünkü Dany ölmesi gereken bir karakter değildi veya ölse bile o şekilde olmamalıydı. Evet, bu ölümle birlikte videonun sonuna geldik. Dizinin ilk bölümünden son bölümüne kadar gerçekleşen on sekiz ölümün detaylarını paylaştım. Ve hem hazırlarken hem sunarken çok keyif aldığım bir video oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır ve bunu abone olarak, videoyu beğenip yorumlar yaparak gösterirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.